Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi tevkifatlı K D V iadesinde vergi dairesince aranan belgeleri sizlere anlatmaya çalışacağız. Öncelikle bu vergi dairesine verecek olduğumuz evrakları tanzim ederken öncesinde oradaki ilgili memurlarımıza danışabilirsek belki gerekli gördüğü başka evraklar olabilir, daha iyi olur diye düşüncesindeyim. Şimdi tevkifattan K D V iadesi hususlarında vergi dairesince aranan belgeleri sizlere sırasıyla anlatmaya başlıyorum. Evet, ilk maddemiz standart iade talep dilekçesi iki C. Bunu bir önceki videolarımda anlatmıştım arkadaşlar. Bunu elektronik olarak oluşturuyorsunuz ve aranan belgeler arasına koyuyorsunuz. İkinci maddemiz internet vergi dairesi liste alıntısı. Bunu da hatırlarsanız size daha önceki videolarımda anlatmıştım. Bunun da oraya eklenmesi gerekiyor. Üçüncü maddemiz indirilecek K D V listesi. İndirilecek K D V listesini de aynı şekilde detaylı olarak anlatmıştım. Bunları da elektronik olarak sisteme yüklüyoruz. Dördüncü maddemiz ise tevkifatlı satış faturası listesi. Bunu da aynı şekilde geçtiğimiz videolarımızda detaylı olarak anlatmıştım. Bunu da elektronik olarak sistemimize yüklüyoruz arkadaşlar. Beşinci maddemizde beş bin T L'yi aşan bazı işlemlerde vergi inceleme raporu veya teminat, bazılarında ise vergi inceleme raporu, Y M M raporu veya teminat. K D V genel uygulama tebliğine bakarsanız değerli arkadaşlar, genel anlamıyla beş bin liraya kadar Y M M ya da vergi inceleme raporu olmadan iadenizi nakit alabileceğinizi anlatır. Miktarına bakılmaksızın da mahsup işlemlerinizi yapabilirsiniz. Vergi borçlarınıza, sigorta borçlarınıza mahsuplarınızı yapabilirsiniz. Ancak bazı iade türleri var. Buralarda mahsup da olsa Y M M raporunu ya da inceleme raporlarını şart koşuyor. Bunları mutlaka hangi tevkifatı sizi ilgilendiriyorsa, hangi tevkifat sizin alanınıza giriyorsa mutlaka tebliğden bunlara bakın. Çünkü bu iade konusunda mahsup ya da nakit konularında farklılıklar olabiliyor. E, iadelerde ne veriyoruz başka? İşte banka teminatı verebiliyoruz. Bu şekilde iadelerimizi yapıp vergi dairesine eğer teminatla, banka teminatı ile iade alacaksak teminat mektubumuzu da vergi dairesine sunuyoruz arkadaşlar. Vergi dairesinin de dediğim gibi memurları gerekli gördüğü evrakları da sizlerden talep edebilirler. Evet değerli izleyiciler, bu şekilde saymış olduğum belgeleri toparlayıp vergi dairesine bunları sunuyoruz. Daha sonrasında da mahsup ya da nakit işlemlerimizi vergi daireleri tamamlıyor. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Şu an için bu şekilde e, kapanış videomla görüşmek üzere. Saygı, sevgi ve selamlarımla.